Sen biliyor musun bu adam? Bu adam Kamil'i devirdi. Muhtarı devirdi. Belediye başkanını devirdi. Dernek başkanını devirdi.
Ben de bizim yanımda.
Fatih kimseyi deviremedi daha hemşerim. Fatih kim? Fatih'i bile devirdi.
Kağızmana ısmarladım nar gele nar gele. Kağızmana ısmarladım nar gele nar gele. Gümüş kemer ince bele, dar gele dar gele vay, dar gele dar gele vay, dar gele dar gele. Gümüş kemer ince bele, dar gele dar gele vay, dar gele dar gele vay, dar gele dar gele.
Bilmiyorum abi.
Erzurum'a ısmarladım kazanı kazanı. Erzurum'a ısmarladım kazanı kazanı. Ben isterim okuyanı, yazanı yazanı vay, yazanı yazanı vay, yazanı yazanı.
Geliyor musunuz şu an? Şu an geliyor musun?
Ben isterim okuyanı, yazanı yazanı vay, yazanı yazanı vay, yazanı yazanı.
Burada kaynadı mı yerine? Su. Aa, tamam. Hepsi kaynıyor. Bunları dağıtın. Bunları. Daha da yok mu? Nerede?